Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Garanti Bankası'nın 2023 son çeyrek finansalları ile ilgili yorumlarımızı ve tahminlerimizi paylaşmak istiyoruz. Garantinin net karı 4. çeyrekte 29.7 milyar TL seviyesinde gerçekleşti. Bizim beklentimiz 24.8 milyar, piyasa beklentisi ise 23.5 milyar TL idi. Bankanın net karı son çeyrekte çeyreklik bazda %27 artış gösterirken yıllık bazda ise %50'lik bir artış kaydetti. Son çeyrekte öz kaynak karlılığı %52 seviyesine ulaştı. Yılın tamamında ise öz kaynak karlılığı %44 seviyesinde gerçekleşti. Sonuçların detayına baktığımızda özellikle bizim tahminlerimizde olmayan bankanın serbest bıraktığı 3 milyar TL'lik bir serbest karşılık söz konusu. Ayrıca net faiz gelirleri ve komisyon gelirleri de bizim tahminlerimizden bir miktar daha olumlu gelişti. Bu serbest bırakılan serbest karşılık sonrasında bankanın serbest karşılık stoğu kalmadı. Önemli bir gelişme olarak banka 2024 hedeflerini paylaştı. Bankanın resmi 2024 öz kaynak karlılığı hedefi yaklaşık %35 seviyesinde. Banka ayrıca 2024'te Türkiye'nin reel ekonomik büyümesinin %3,5, yıl sonu TÜFE'nin %40-45 bandında, yıl sonu politika faizinin ise %40-45 bandında olmasını bekliyor. Bankacılık metriklerine baktığımızda ise swaplardan arındırılmış net faiz marjının 2024'te yatay kalmasını, enflasyona yakın TL kredi büyümesi, 125 baz puan kur etkisi hariç risk maliyeti, ortalama enflasyonun üzerinde komisyon ve faaliyet gideri büyümesi hedefliyor. Banka marjlarının özellikle ilk çeyrekte dip yapmasını ve ikinci çeyrekten itibaren ise toparlanmasını bekliyor. Garantinin hedefleri bizim beklentilerimizle de oldukça uyumlu. Operasyonel olarak sonuçların daha detayına baktığımızda son çeyrekte TL kredilerde çeyreklik %10'luk bir büyüme söz konusu. Kredi büyümesi ağırlıklı olarak kredi kartlarında %13'lük bir büyüme, tüketici kredilerinde %11'lik bir büyüme ve ticari kredilerde de daha yavaş çeyreklik %6'lık bir büyüme ile gerçekleşti. Fonlama tarafına baktığımızda ise TL mevduatta banka %13'lük bir çeyreklik büyüme elde ederken yabancı para mevduatta ise sektöre paralel olarak %1'lik bir daralma söz konusu. Marjlara baktığımızda ise net faiz marjında swaplar dahil olarak baktığımızda yatay bir çeyreklik trend söz konusu. Kredi mevduat makası özellikle TL tarafta bir miktar daralıyor. Burada çeyreklik 110 baz puanlık bir düşüş var. Bu düşüşte TL mevduat faizlerindeki çeyreklik 860 baz puan artış ana neden. TL kredi faizleri ise çeyreklik daha sınırlı 750 baz puan artış kaydetti. Bankanın marjını, net faiz marjını destekleyen en temel etken bankanın son çeyrekte TÜFE endeksli tahvillerde yukarı yönlü tahmininde revizyon yapması oldu. Bu sayede de net faiz marjı kredi mevduat makasındaki düşüşe rağmen yatay seyretti. Komisyon gelirleri son çeyrekte yıllık %192 gibi oldukça kuvvetli bir seyirde gelişti. Faaliyet giderleri ise yıllık %91'lik bir artış gösterdi. Aktif kalitesi tarafında özellikle takipteki kredi oranında son çeyrekte sınırlı da olsa bir artış var. 10 baz puanlık artışla %2 seviyesinde yılı tamamladı banka. Burada tek seferlik bir ticari kredi ve tüketici ve kredi kartlarında da yeni girişler kaynaklı bir takipteki kredilerde artış söz konusu. Daha olumlu olarak ise ikinci aşama kredilerin toplam krediler içerisindeki payı 3. çeyrekteki %13.7 seviyesinden yılın son çeyreğinde %11.6 seviyesine geriledi. Genel hatlarıyla Garanti'nin 4. çeyrek net karını değerlendirdiğimizde piyasa beklentisinin %26 üzerinde gerçekleştiğini gözlemledik. Sonuçları hisse için sınırlı olumlu olarak değerlendirdik. Garanti için alt tavsiyemizi korumaktayız ve 12 aylık hedef fiyatımız 89 TL seviyesinde ve yaklaşık %40'lık bir getiri potansiyeli tahmin ediyoruz. Banka 2024 tahminlerimize göre 0.8 piyasa değeri, defter değeri ve 2.8 fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görmekte. Öz kaynak karlılığının 2024'te %33 olmasını tahmin ediyoruz. Değerlemelerimizde kullandığımız öz kaynak maliyeti varsayımımız ise ortalama %30 seviyesinde. Burada 2024 için %50'lik bir öz kaynak maliyeti kullanırken daha sonraki yıllarda kademeli bir düşüş tahmin ediyoruz. Genel olarak bankacılık hisseleriyle ilgili olumlu duruşumuz devam etmekte. Türkiye'nin güncel olarak 310'lar baz puan seviyesinde olan CDS seviyesinin daha da gerileme ihtimali olduğunu düşünüyoruz. Ve bu durumun da banka hisselerini desteklemesini bekliyoruz. Özellikle son 3 ayda Türk sermaye piyasalarına artan yabancı ilgisini gözlemledik ve önümüzdeki dönemde de bu ilginin devam etmesini bekliyoruz. Banka hisselerinin de bu artan ilgiden en fazla yararlanmasını beklediğimiz hisseler arasında. Ayrıca önümüzdeki aylarda swap hatlarının yavaşça açılma ihtimali ve potansiyel Türkiye'nin not artışlarının da banka hisselerini desteklemesini tahmin ediyoruz. Bankacılık sektörü hisseleriyle ilgili en temel riskleri sıralamak gerekirse ortodoks politikalardan geri dönüş ve karlılığı baskılayabilecek yeni düzenlemelerin gelmesi halinde banka hisselerinde bir miktar kısa vadeli veya orta vadede riskler olabilecektir diye düşünüyoruz. Herkese iyi günler dilerim.